Bu konu değişti, bitti mi? Peki, tamam. Burada bir şey var. Dinler arası diyalog kavramı konusunda bilgi vermenizi rica ederim. İşte dinler arası diyalog. Eğer siz gider kendi dininizi anlatırsanız, onlar da kendi dinlerini anlatırsa, gerçekten her şey ortaya konursa gayet güzel. Çok güzel olur. Mesela az önce söylediğimiz gibi biz gidiyoruz. En son gittiğimizde de şirki anlattık. Onlar anlatmamızı istediler. Kur'an-ı Kerim'e göre şirki anlattık. Gayet güzel dinlediler. İkinci günün toplantısı da tamamen onunla alakalı oldu. Çok güzel şey oldu. Yani mesele güzel tebliğ edildiği kanaatindeyim. Kabul ederler etmezler o ayrı bir konu. O bizim zaten görevimiz değil. Ama memnun olmuş olmalılar ki bu işin devam etmesini yine canı gönülden istiyorlar. Şimdi bu güzel bir şey. Biz her gittiğimizde Allah'ın ayetleriyle meselelerini anlatmaya çalışıyoruz. Ha, karşı tarafta kendisini anlatırsa anlatır. Ama efendim amentüde ittifakımız var gibi saçmalıklar, saçma sapan şeylerin de peşine olmayız. Bu saçmalığın danıskasıdır. Çok çirkin bir ifadedir. Bunu söyleyenler bu işi derhal bırakmalıdırlar. Böyle saçmalık olmaz. Yok efendim, Hristiyanlar da Allah'a inanıyorlarmış. Biz de Allah'a inanıyoruz. Peki amentüde ittifak. Amentü o mu? Allah'tan başka ilah olmadığına inanmaktır. Bak, ben işte 20 gün önce onlara dedim ki, siz kendinizin ikinci sınıfa konmasına razı olur musunuz? Yok. Peki Allah'ı nasıl ikinci sıraya koyuyorsunuz dedim. Kendiniz için razı olmadığınız şeyi Allah için nasıl kabul ediyorsunuz? Bunu açıkça söyledim. İşte Fransa'dan epeyce ateist, kendi ateist ve laik diyen insan gelmişti. Ki çok tepe insanlardı. Tepe yöneticilerdi. Yönetici değil de yani yöneticilik yapmış kişilerdi. Şimdi emekli olmuşlar. Ve üniversitelerin üst düzey hocalarıydı.
Dedim ki Allah'a inanmadığını söyleyen vardır ama inanmayan yoktur. Hristiyan da, Yahudi de, Budist de, herkes de aynı Allah'a inanır. İkinci bir Allah yok. Tek bir, herkes o tek Allah'a inanır. Ama bazıları Allah'ı ikinci sıraya alır, bazıları birinci sıraya alır. Birinci sıraya alan adam yalnız Allah'a kul olur. Dünyanın en hür adamıdır. İkinci sıraya alan Allah'tan önce başkasına kul olur, hürriyetini kaybeder. İşte bu. Siz hürriyet istiyorsunuz. O zaman yalnız Allah'a kul olun. Allah'ı ikinci sıraya sokmayın. Gayet açık. Geçen seneki konuşmamda da dedim ki siz Allah'a da Papa diyorsunuz, o Katolik fakültesindeki. Papa'ya da Papa diyorsunuz. Bu olmaz. Birisi göklerdeki babanız, birisi yerdeki babanız. Bu düpedüz şirktir. Çünkü şirki onlar kabul etmiyor. Onlar da şirki en büyük günah sayıyorlar. Şimdi bunu açıkça söylediğiniz zaman diyalog kopuyor mu Mustafa Evli? Çok sağlam değil mi? Her defasında daha fazla istiyorlar. Çok daha güçlü, çok daha... Bak işte az önce başörtüsü meselesinde söylediğimi anlayın. Mesela öyle kapalı kapılar altında kimsenin duymadığı ilmi toplantı yapmıyoruz. Tamam. Gayet açık. Her şeyi gerçekçi olarak söyleyeceksin. Bak şimdi geçen sene şeyden geldik. Bu Göttingen'den mi gelmişti o? Neydi adı? Tamki. Ha, Richard mıydı adı? Martin Tamki, evet. Orada Protestan Fakültesinin hocası. Şimdi şu işe bir bakın bak. Daha önce iki kere bizim vakfa gelmişti. Çok açık ve net konuştuk. Hiç en küçük şeyi sağa sola çekme yok. Öğrencileriyle beraber Süleymaniye'ye gelmişler. Kuru fasulye yiyorlarmış değil mi? Böyle bir şey mi vardı? Ya da lokantadaymışlar. Hiç Almanların adeti değildir. O sırada telefon ettiler. Biz öğrencilerle beraber vakfı ziyaret etmek istiyoruz diye. Önceden alınmış bir randevu falan yok. Ben de hemen alelacele Mustafa Evli'ye telefon <laughs> ettim. O da yoktu. Allah'tan ki yakın bir yerdeymiş. O da koşa koşa geldi. Şimdi tercüme yapacak ya. Epeyce talebeler içinde papazlar da vardı. Ama çoğusu doktora ve master öğrencisi de var değil mi orada?
Geldi vakfa, oturdu. Çünkü kendisi daha önce iki kere payını almıştı. Onun için hiç konuşmadı. Şöyle kenarda oturdu, şöyle talebelere dedi ki Abdülaziz Hoca'ya ne soracaksınız sorun dedi. Neyse sordular, cevabı verdik. Daha soracaklarınız varsa sorun dedi. Gene sordular. Sonunda dedi ki tatmin oldunuz mu dedi. Hepsi de tamam dediler. Ondan sonra kalkıp gittiler. Ha, esas şunu söyledi. Dedi ki biz işte Tübingen'deki fakülteyle şunları şunları yapıyoruz. Talebelere ne dedi? Biz bunlardan haberdarız değil mi? Siz de okudunuz mu o yazıları? Bizim o imzaladığımız yazılar hepsine dağılmış. Şimdi şunun için söylüyorum. Doğruyu anlattığınız zaman doğrunun etkisi müthiş oluyor. Ama o insanlara biz ilk rol yapsaydık ilk ilişkide ilişkimiz kesilirdi. Adamlar bakıyor ki gerçekçi. Ellerinde de birer tane Kur'an veriyoruz. Sordukları soruda diyoruz ki şu ayeti açın okuyun. Tamam. Bakıyor ki bu kendi kendini anlatmıyor. Allah'ın kitabını anlatıyor. Hoşuna gider gitmez o ayrı bir konu. Diyalog bu olur. Yoksa efendim amentüde ittifakımız var. Neymiş o? O da Allah'a inanıyormuş, sen de inanıyormuşsun. Bunun manası nedir biliyor musun? O da su içiyor, ben de su içiyorum. O zaman ittifakımız var. Kiminle? İşte anarşistlerle. Çünkü anarşistler de su içer. Ya kardeşim sen yeryüzünde Allah'a inanmayan bir tane adam bul gel. Ben kabul edeyim. Senin amentün farklı. Vatikan'a gittik işte, diyalog kurulu başkanı. Müslümanlar Kur'an'a uyduğu sürece onlarla diyalog olmaz dedi. Siz bize müşrik diyorsunuz dedi. Biz müşrik değiliz dedi. Nasıl müşrik olmazsınız? Allah üçüncüsüdür, üçüncüsüdür diyoruz ya müşrik diyorsun. Peki müşrik ne? Bir dakika dedim. İlgili ayetleri okuyunca adam hemen geri şey yaptı. Gayet açık ve net. Kime hesap vereceksin? Ahirette Cenab-ı Hak sana şu insanlar arasında birlik yap diye mi soru soracak, yaptın mı diye mi soracak? Yoksa benim dinimi iyi yaşadın ve tebliğ ettin mi diye mi soracak? Allah'ın kainatına kendi kafamıza göre düzen vermeye hakkımız yok. Diyalog da yapacaksan karşı tarafa saygılı olmalısın. Karşı tarafa doğruları anlatacaksın. Belki o fırsat bir daha eline geçmez. O insanın da bunu öğrenmeye hakkı var. Size daha önce söyledim işte en son Mustafa Evli ile 20 gün önce beraber 25'i geçti değil mi? 25 gün oldu.
25 gün önce ikinci gün öğlen yemeğinde Fransa'nın Berlin Büyükelçiliğinden emekli olmuş olan bir emekli büyükelçi ve yanında da işte sorular sordu sordu, en son <laughs> Allah tevbeyi ne zamana kadar kabul ediyor dedi. Benim en çok hoşuma giden cümle o oldu. Ha biz bunları söyleyelim. Yani diyalog kendi kafamıza göre dini anlatmak değil. Allah'ın anlattığı gibi anlatmak. Öyle saçmalık olmaz. Bak Cenab-ı Hak ne diyor ayette? Estağfirullah. Ve mâ teferrakallezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câethumul beyine. Kendilerine kitap verilenler kendilerine bu beyine, bu Kur'an gelmeden önce ayrılığa düşmediler. Doğruları söylediğiniz zaman yanlışlar ortaya çıkacak.